Arkadaşlar merhaba. Ee, benim bugünkü konum saltanat. Size biraz saltanattan bahsedeceğiz. Ee, bilindiği gibi saltanat deyince ilk akla gelen devlet bizim kendi örneğimiz olan Osmanlı Devleti oluyor. Ee, Osmanlı İmparatorluğu döneminde kullanılan yönetim şekline verilen addır. Yönetim şekli Osmanlı Hanedanı mensubu padişahın görünüşte mutlak egemen olmasına dayanır. Yani tek hakimiyet tamamen padişahta olacak ve onun soyunda. Saltanat kelimesi Türkçe'de e, gösteriş ve zenginlik anlamında kullanılabiliyor. Ee, yine yeri gelmişken söz edelim. Osmanlı'da veraset sisteminde saltanatın babadan oğula geçtiğini belirtmek gerekir. Bu Selçuklularda da böyleydi. Burada saltanatı simge eden bir Osmanlı padişahının e, figür olarak resmini görüyoruz. Yine sol tarafta Osmanlı tuğrası var. E, saltanatın tabi bazı dönemlerinde kaybedilmesi veya saray içindeki Haseki Sultanlar veya Valide Sultanlar tarafından ele alındığı zamanlarda olmuş. Bunlar özellikle Kanuni Sultan Süleyman'ın yaşlılık dönemlerinde başlamış. Ee, e, saray hatunları devleti bizzat kendileri yönetmişler. Bu dönem Kadınlar Saltanatı olarak da tarih kitaplarında geçmektedir. Ee, her ne kadar gerçekçi olmasa da hani günümüze e, uyarlanmış bir dizisi olan Muhteşem Yüzyıl dizisinde Hürrem Sultan karakterinin e, ne kadar baskın olduğunu zaten görebiliyoruz. Hani saray yönetimine Osmanlı Devleti'nin padişahı olan Kanuni Sultan Süleyman'ın son dönemlerinde girmeye başlamış. Bu da onun örneklerinden biridir. Tabii en yetkin olan sultan örneğini de verelim bu arada. Kösem Sultan, üstüne nice tiyatrolar ve filmler yapılmıştır. Bir de Mihrimah Sultan vardır. Bunlar çok e, yönetimde etkili olmuşlardır. Saray kadınları olarak bilinir. E, bu dönem genellikle Osmanlı Devleti'nin tam olarak duraksama dönemine denk geliyor. Kanuni Sultan Süleyman'ın yaşlılık dönemi, yani bin beş yüz elli yılları civarı olarak başlıyor. bin altı yüz elli altı Köprülü Mehmet Paşa'nın sadrazam oluşuna kadar devam ediyor. Kadınlar Saltanatı dönemi. Burada saltanatı figüre eden bir minyatür görüyoruz arkadaşlar. İşte burada en sağ tarafta üstte padişahı görüyoruz. Ona hürmetlerini sunan e, hizmetkarları ve aşağıda divan meclisi var. Hani saltanatın yegane hükümdarının padişah olduğunu gösteren yönetim biçimini resmeden bir minyatür. Ee, saltanatın sınırlandığı dönemler olmuş mu? Elbette ki olmuş. Mesela bin sekiz yüz yetmiş altı yılında Sultan ikinci. Abdülhamit tarafından birinci Meşrutiyet ilan ediliyor. Birinci Meşrutiyet ilan edildikten sonra padişah yetkilerini meclisle paylaşmış oluyor. Bu neticede saltanatın sınırlandırıldığını görebiliyoruz. Ee, tabii bu meclisin ömrü o kadar uzun olmuyor. Yaklaşık iki yıl sonra bin sekiz yüz yetmiş sekiz yılında Sultan ikinci. Abdülhamit Osmanlı-Rus Savaşı'nı yetmiş yedi yetmiş sekiz doksan üç Harbi olarak da bilinen Rus Savaşı'nı bahane ederek meclisi kapatıyor.
otuz yıl askıda kalmasından sonra yine ikinci Meşrutiyet ilan ediliyor ve tekrar padişahın yetkileri sınırlandırılmış oluyor. Bununla birlikte Osmanlılar Trablusgarp Savaşı'nda ve Birinci Dünya Savaşı'nda da katılıyor. Osmanlılar Birinci Dünya Savaşı'nda yenilmesiyle beraber e, meclis faaliyetlerine devam ediyor yine de. Meclis-i Mebusan yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi yılına kadar açık kalmaya devam ediyor. yirmi sekiz Ocak bin dokuz yüz yirmi yılında ise son Osmanlı Meclis, Mebuslar Meclisi olan e, meclis ise o zaman için çok önemli olan Misak-ı Milli'yi kabul ediyor. yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide yerini de T B M M milletinin, T B M M Meclisi'ne bırakmış oluyor. Orada meclis dağıtılıyor, bir kısmı T B M M'ye katılıyor, diğerleri de Malta Adası'na sürgün ediliyor. Ee, şimdi de saltanatın e, kaldırılmasına ve kaldırıldıktan sonraki durumlara geleceğiz. bir Kasım bin dokuz yüz yirmi iki yılında saltanat T B M M tarafından kaldırılmış ve saltanatın kaldırılmasıyla Türkiye kurulmuştur. on yedi Kasım bin dokuz yüz yirmi ikide son padişah dördüncü Mehmet Vahidettin Osmanlı'nın sonu olduğunu anlamış ve tahtından çekilerek Osmanlı Devleti'ni feshetmiştir. Aynı zamanda T B M M'ye tahtından çekildiğini de bildirmiştir. Saltanat, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin bir Kasım bin dokuz yüz yirmi ikide kabul ettiği bir kararname ile kaldırılıyor. Bu kararnamenin şekliyle beraber İstanbul'daki yönetim tamamen e, feshedilmiş oluyor. Saltanatın kaldırılmasıyla Türk tarihinin en uzun ömürlü devleti Osmanlı Devleti'nin altı yüz yirmi üç yıllık saltanat yaşantısı resmen sona ermiş oluyor. Böylece son padişah Vahidettin on yedi Kasım bin dokuz yüz yirmi ikide tahtından çekilmesiyle aynı günde Türkiye'nin başkenti Ankara'ya taşınıyor. Vahdettin'den sonra son halife Abdülmecit T B M M tarafından seçilip yirmi dört Temmuz bin dokuz yüz yirmi üçte Lozan Barış Antlaşması imzalanır. İstanbul'un işgali iki Ekim bin dokuz yüz yirmi üçe kadar da devam eder. Ee, konumuz buraya kadar arkadaşlar. Yararlandığım kaynakçalar İlber Ortaylı'nın Tarihimiz ve Biz adlı kitabının yüz on dokuzuncu sayfasında bulabilirsiniz. Yine İlber Ortaylı'nın Son İmparatorluk Osmanlı adlı kitabının da yetmiş sekizinci sayfasında bu anlattıklarıma ulaşabilirsiniz. Ee, üçüncü Tertip kitabının beşinci cildinde de yine bu anlattıklarımız mevcuttur. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kaydımızın sonuna geliyoruz.